Bomba bir kavruyor. Ha?
Yuumi'de Comet mi oynuyor artık? Eğri değil mi? Geçti mi metası eğrinin?
Bilmiyorum ki 3 tane şeyden veriyor, ründen veriyor, birini seçiyorum.
Hangisi denk gelirse.
Her türlü şundan fazla vuruyorum da.
Kardeşim geçmiş olsun mu? Eyvallah.
Direkt şey yazsana chatten.
Her şundan fazla vuruyorum da diyor ya.
Kes sesini orospu çocuğu FF at yazsana şuna.
Görkem var ya, ben sende dursam bile ben yine senden fazla vururum gibi hissediyorum, biliyor musun? Mute al da böyle direkt.
IQ'mu düşürmeyi sevmiyorum ben. Şey yapmıyorum. Kendimi aynı cins canlı olarak görmüyorum bu subhuman'larda.
Oğlum bırak şimdi bunları sabibini. Bunların babası olman lazım. Ya düşünsene bronzsun bir de chat yapıyorsun amına koyayım. Ne haddine.
<laughs>
Adam bütün haklarımı elimden aldı 5 dakika önce.
Ben direkt şunu çıkayım değil mi?
<laughs> Sen yapabilirsin.
<laughs>
Sende sıkıntı yok.
Sen istisnasın.
Allah razı olsun.
Şey alın abi. Ne lan şu yaratığın adı?
Atakan?
Yampiri.
Gel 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 Atakan Atakan.
Lan ya birine alaka. <laughs>
<laughs> Yampırıyı alın diye info mu verecek oğlum? <laughs>
Öyle orospu çocuğu. <laughs>
Neyini öldürdün lan onu?
Ejder doğuyor ya salın lan. Kadim önemli. Yetişemeyecek Lee Sin.
Aslında hepsi önemliydi de neyse. Lan!
O bir baktı.
Lan!
Lan. Lan ne alaka?
Ya oğlum ya.
Kenan Yuumi banlarını görünce dedim ki bu maç win. Abisi dövmüştü kelebek koymuş.
Bende de tırtıl var.
Tırtıl. <laughs>
Doğu şimdi köpek kostümü
Ben
Lan!
alacak. Lan! Lan! Bak. Bak Lulu.
adam duvara duvara attı, şaka mı bu adam ya?
Ya var ya. Katıksız orospu çocuğu.
İhtimal de var. Yuumi gel.
Gelmedi ki ama.
Benim.
Şöyle bir Q atacağım da şunu atayım.
Hadi saldır köpek. Ebesinin nikahıymış o hasar ne?
Kanka.
Bu ne ama?
Ne iş?
Kanadımı kırdılar. Uçamadım anne.
Yok ben pasta yedim yarrağa oturdum. Crit yedim ama.
<laughs> Biz yarrayıp yarrağa oturduk oğlum, bu ne?
<laughs> Crit yedim lan.
Bir kokusunu gördüm.
Daha oyun başı ne kasmış olabilirsin o kadar crit iki kere üst üste atabilecek kadar. Çat çat bir koydu amına koyayım.
Bir tane kılıç almış 300 liralık.
<laughs>
Onunla işte 3'te 3 alıyor.
O zaman bitti oyun ya. Desene oğlum. Çünkü Arcane'de oynadı.
Gel bana.
Arayıcı var mı bakalım? Ben oğlum beni sıkıştırdı lan. Gidemiyorum. Aa gidemiyorum sağ sola.
<laughs> Onu ben alacağım. O benim gold'um.
Amına koyduğumun kedisi beni blokluyor.